Arkadaşlar, bugünkü videomuzda yine basketbol arena, arenayla karşınızdayım. Ben biraz önceki birinci bölümde bayağı bir like gelmiş. O yüzden ikinci bölümünü çektim. Size de iyi seyirler diliyorum. Hemen lig maçından. Aa, bu ne? Yeni şeyler gelmiş. Ben hemen şuradan o yeni lig yükselmiş. Hemen çıkalım. Bayağı beğenmişsiniz basketbol arena serisini. Daha da çekmeyi istiyorum. Yani daha da çekeceğim. Ya neredeyse her gün video çekeceğim sizin için. Deniyorum yani. Boş vaktim olduğunda video çekiyorum hep. Hemen o adam adam çok kötü çıktı ya. Hemen başlayalım. Kupa maçı mı? Hemen şuradan çok iyi oldu. Tamam. Yapıştır. Hadi bam. Birazcık se- sessiz de oldu ya videonun yarısı. Konuşamadım. Boğazıma bir şey kaçtı galiba. Onu temizledim de o yüzden. Özür dilerim. Hemen. <clears throat> Hemen şuradan bir ikilik daha. Ama adam çerez çıktı. Şimdi demirim de yener ha. Vakit var da onu çevirse çevirir adam. Yok, çevirir gibi mi geliyor? İnşallah çevirmez. Ben bir taktik öğrendim bak. İki kere zıplayıp böyle yapıyorsun. Yani şu koş şey tuşuna basıyorsun. Ayak tuşu sizde gözükür. Hemen Allah. Hayır. Hayır ya. Çok uzaktan vurduk. Çok güzel bir sayı. Big Tiger değiştir. Hemen o birazcık dinlensin Big Tiger. Allah. Oğlum ne oluyor lan? Hayır. Heh. Kupayı kazanmak istiyorum. Çok güzel ve maç bitti. Kazandık. Güzel oyun maçtı. Heyecanlı geçti benim için biraz.
Hemen şunu. Tamam. O ligin birincisiymişiz. Eğer lig böyle biterse iki tane şey geliyormuş. Kutu gel- gelecekmiş. Vallahi güzel olur gibime geliyor. Abi, şu reklam aralarını çok kötü ya. Tam başlayacaksın diyorsun, reklamlar çıkıyor ya. Hemen şu reklam bitsin. Allah'tan kolay reklam çıktı. Hemen sıradaki maça geçelim. Aa, bitmiş. Diyama koç bitmiş. Neyse, öbür koça geçeriz. Tamam. Rakibin süper güçleri mi? O ne oğlum? Hmm, hadi başla başla. O adamın her şeyde iyiyiz. Oğlum hep kupa geliyor. Şampiyon şampiyon yazıyor ama hiçbir şey gelmiyor ya. Ne yapsın lan? Oo, bir şeyimi kapattı adam. Ya bak ya. Yeniyor lan adam. Hayır. Adamla aynıyız şu an. Yes. Biraz fark açalım şuna. Farkı açmak istiyorum. Adam yine kapatıyor ya. Heh. Hadi be. Lan hayır hayır hayır. on iki on üç. Çok güzel. Üçlük. Yes sayı. on sekiz on iki. Ne oluyor lan? Ah, dört fark var aramızda. Çok güzel bir smaç. Hadi o havada üçlük attık. Milk Tiger halledersin. Abi çıldıracağım. Heh, tamam birazcık daha farkı açalım. Adam şu an ne oluyor lan? Kaybetmeyin. Ya. Zıplayamaz ki bu ya. Bu on metre zıplayamaz. Milk Tiger hadi bakayım, bir şeyler bekliyorum senden. Havada ikilik, tamam, bu maç bizde. Bak salacağım, iyi izleyin. Bıraktım, ne kadar çok üçlük atsa atsın. Bay bay. Kazandık. Valla iyi oyundu. Ama yendik. Ya reklam arası.
Ama bu oyun çok saçma ya. Bu, bu gerçek değil. Bunu hemen yüklemeyin. Hiç gerçekçi oyun durmuyor zaten. Aa. Hemen çıkalım. Hı. Evet. Bu Clash Royale ay şey, Rush Royale'in çakması gibi. Aa bak yendiğimiz kişinin şeyini gösterdi. Dur hemen size bir şeyler göstereceğim. Birazdan şeyi de açacağım. Hmm. Şuradan M V P'den bir reklam izleyebiliriz. Yok ya, izletmeyelim size. Oo, yeni kutu geldi. Oo, yeni ayakkabılar da geldi. Çok güzel. Upgrade edeceğimiz bir sürü şey geldi. Pro'ya upgrade edebiliyoruz. Lee. Bu bayağı güzel. Güzel güzel, tamam. Hemen çıkalım şuradan. Hmm, başka ne? Etkinlikten bir şeylere bakalım. Abi de şuradan bakalım ilk önce. Ha, bunlar paralı zaten. Marketten neler var? Bir kazı kazan açalım mı beraber? Bir kazı kazan açalım, gelin beraber. Hemen şuradan açalım. bir, iki, üç, dört, beş. Şunu açacağım. Ben hep bunu seçiyorum da. yüz elli bin. on beş. Aa, on beş elmas mı gelecek? E, aynen on beş elmas geldi. on beş elmas iyi, tamam, güzel. Oha. Bundan açacağım. Hiç kusura bakmayın. Bu çok güzel. Lütfen güzel bir şey gelsin. Aha. Aha. Yes. on bin elmas da varmış burada ama böyle birinin şeyini aldım. Bu ne? Aa, yirmiye açılıyormuş. Bu ki. Bir tane daha şundan açacağım. Ne oldu lan? Ya ben buna mı bastım kardeşim? Şundan almak istiyorum. Şundan bu sefer alacağım. En baş, en sondakinden. iki bin iki yüz elli para. Tamam. Ha, bin dört yüzmüş hatta. Bak, iki yüz elli binden hep iki tane çıkar bende kazı kazanlarda.
Ben ilk kazı kazanımı açtığımda hep şey sanardım. O kırk binlik Wild Tiger geldi, açtım sanardım. Bir baktım üç tane Wild Tiger gelmesi gerekiyormuş. En büyük ödül iki yüz elli bin galiba. O zaman iki yüz elli bin? Ya iki yüz elli bin gelmedi. Gelme ihtimali yüzde sıfır yani. Ya bir kere bile çıkartamadım. Sadece iki tane Wild Tiger kırklık gelmişti. Başka gelmemişti. Tamam, bir tane daha açalım. iki yüz elli bin. iki yüz elli bin mi? Aa, yirmi taş, yirmi taş. Elma, elmas geldi. Bak yine kaçırdık. Neyse tamam. Bir tur daha atıp videoyu bitireceğim. Çok uzun olmasın diye. Dur hatta Süperstar odasında oynayacağım. Nadir sandık ama açılır. Galiba Wild Tiger'lar. Onlardan. Oo, rakip güçlü gibi gözüküyor ama her şeyimiz aynı. Şey olarak. Yani sıfır, sıfır. Adam sıfır olsun, ben de sıfır. Şöyle maç bitsin ya. Mesela yüz sıfır. Uy, nasıl yeneriz ama. Ya rakip sıfır olsun yeterli maç bitince. Ben onu istiyorum lütfen. Olacak mı? Olursa çok sevinirim. Hayır, hayır. Hayır be. Hemen bunu çok üçlükler attı lan. Sizce Wild Tiger mı yoksa bu maymunumsu gorilimsi bir şey mi? Neyse ismine sonra bakarım. Wild Tiger mı yoksa şey mi? Yorumlara yazın. Ben Wild Tiger'ı seçerim açıkçası. Yani çok keyifli oynanıyor. Maxlayınca da değişik bir atışı varmış galiba. Bir yerden duydum. Bu arada sonra World of Tanks onun şeyini çekeceğim. Videosunu çekeceğim. Onu da beğenenler var. Bayağı. O videolarıma çok like attığınız için çok seviyorum sizleri. Aa, adam blok yaptı. Farka bakar mısınız ya? Oo. Adam da Wild Tiger falan kullanıyor. Attık.
Hemen şöyle çok güzel. Attık üçlük. Ve kazandık. Çok güzel. Abileri sticker yollayalım. Aa, reklam arasından. Reklam arasından sonra videoyu bitireceğim ben de. Heh.
Aile hayatında yüz çocuğa sahip olmayı deneyeceğim.
Bu, bu ne lan?
Tamam, hazırız. beş çocukla ve ikizler bekliyoruz. Mükemmel. Tamam. Açıkçası bebekleri tutacağız. Kocam bir ilişkisi var.
Evet, hemen şuradan. Hemen şuradan. Heh, tamam. Odaya şuraya şey yapalım. Odaya dönelim yani eve. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. E, bu, abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bir, bu videoya da e, vallahi yirmi on like gelirse üçüncü serisini çekeceğim. Görüşürüz ve iyi seyirler.